Recep. Recep. Gel. Daha var. Emir. Emir.
Çalışıyor mu lan bu?
Hadi hemen yerleş. Arkalara gitme, önce önleri doldur.
Evet beyler. Burada bir şey hazırlanmış. Arkadaşlarımızın saygı gereği, emeğe saygı gereği sessizce ve düzgünce şu mübarek günde dinleyin.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenim, sevgili arkadaşlarım. Ramazan etkinlikleri kapsamında okulumuz Değerler Eğitimi Kulübü ve dokuzuncu sınıfların hazırlamış olduğu gösterimize hepiniz hoş geldiniz. Gösterimiz, tiyatromuz ve Hacivat Karagöz ile devam edecektir. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Davulcu Adem bağırıyor oğlum. Beşinci git şu buradan.
Geldim kapınıza, selam verdim hepinize. Borcumu ödemez ise darılırım dedenize.
Adem Efendi aa yeter artık. Uyandık sahura. Git başka yere çal şu davulunu.
O işler öyle olmuyor. Tokmak kimin elindeyse davulun nerede çalınacağına da o karar verir. Borcunu ödeyene kadar Ramazan boyunca sana huzur yok Hafız Efendi. Sabaha kadar buradayım, sabaha kadar. Hakkımı almazsam olmaz. Bu davul bir daha vurmaz. Ben giderim davul ile. Bu tokmaklar razı olmaz.
Tamam vereceğim borcunu bayramcığım tamam. Çattık bir manyağa ya. Hadi sofraya oturun da sahurumuzu yapalım. Bu davulcu da iştah miştah bırakmadı ya adamda. Neyse.
Evet sevgili izleyicilerimiz, programımıza bir kıssa anlatarak başlayacağız efendim. Evet, bugün hurmayı anlatacağız. Evet, hurma dediğin şey senin beşinci yüzyılda dünyaya yayıldı. Cibuti'den çıktı. Evet, o zamanın Cibuti kralı olan beşinci Cibut sarayında otururken keşçibaşısını yanına çağırıyor. Keşçibaşı, keşçibaşı diyor, buraya gel diyor. Keşçibaşı gidiyor yanına. Buyurun kralım, emriniz nedir diyor. Diyor o kadar çok bağırma, sesini biraz daha alçalt.
Tamam kralım, özür dilerim falan derken kral bana diyor öyle bir şey yap ki diyor. Öyle bir şey getir ki benim önüme diyor. Ben diyor her sefere çıktığımda şekerim düşüyor. Benim şekerimi yerine getirsin diyor. Tamam diyor keşti başçısı. Çıkıyor gidiyor. Yürüyor da yürüyor, yürüyor da yürüyor. En sonunda bir ağacın altına dinlenmek üzere oturuyor. Evet. O sırada ağaçtan kafasına bir tane meyve düşüyor efendim. Evet, meyve düşüyor. Sonra Allahu Ekber diyor. Ben diyor bir şey buldum. Ben diyor yer çekimini buldum diyor. Sonra neyse diyor şimdi konumuz o değil diyor. Ve bastığı gibi kralının yanına gidiyor. Saraya varıyor. Sonra başlıyor efendim kralını aramaya. Kralım, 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 kralım. Neredesin kralım? Bakıyor ki kral yok. Sırra kadem basmış. Sonra kralın odasına geliyor. Bir de ne görsün? Kral yerde baygın baygın yatıyor. Şekeri düşmüş, şekeri. Ne oldu sana kralım, ne oldu sana kralım derken onun da şekeri düşüyor. Ve diyor benim cebimde bir meyve vardı. Ben onu yiyeyim. Atıyor o meyveyi ağzına. Sonra kral da böyle tek gözüyle yerden ona bakıyor. Sen diyor benim diyor meyvamı yedin. Kalkıyor başlıyor keşi başısını dövmeye. Dövüyor da dövüyor, dövüyor da dövüyor. Vuruyor, vuruyor ağzına. En sonunda keşti başı vurma kralım vurma etme derken ağzının yamulduğunu fark ediyor. Kral ona şöyle puf diye şöyle koyduğunda vurma vurma kralım vurma diyor. Ve işte o günden sonra o meyvanın adı hurma oluyor efendim.
Oğlum. Oğlum. Oğlum.
Ya anne rahatsız etme beni, oyun oynuyorum.
Hadi kalk bir daha al gel. Ezan okun okunacak.
Ya anne tamam şu maçın bitsin gidelim.
Vay kayınço, ne yapıyorsun?
Aa enişte sen de mi buradaydın? Buradaydın iyiyim, sen ne ediyorsun? Annem beni pide almaya yolladı da pide sırası bekliyorum.
Elhamdülillah biz deyiz, ne yapalım? Annemler size davet etmiş. Eve geçmeden pide alıp geleyim dedim.
Ama pideleri ben alacaktım enişte.
İyi, ben de sahur için alırım, bir de tatlı alırım, hep beraber yeriz.
Tamam enişte.
Alo, ne yapıyorsun hanım? İyi ben de. Dolmaları yaptın mı? Yatıyorlar mı yan yana? Oy, peki ya sütlaç? Söyle fırında çok kalmasın, üstünü başını yakıyor sonra. <laughs>
Geç teyzem.
Tezgah lan bu. <laughs> Çakal seni.
Çakal abi arkaya geçer misin?
Ben buradaydım ya.
Bir dakika hanım, çakallar da burada. Abla geç arkaya.
Şey sen telefonla konuşuyordun en son ya.
Geç lan arkaya çakal seni.
Yok abi önümde.
Ya kardeşim sessizlik biraz. Biz burada pide yapıyoruz. Pide yapmış strese gelmez. Sessizlik lütfen. Pide yapmış sanat işidir. Evet kardeşim senin ne vardı?
Üç pide.
Sana bir tane. Yeter. Sıradaki.
Çattık ya. Allah Allah.
Bir tane.
Bir tane yeter. Sıradaki.
Tövbe yarabbim.
Tamam kardeşim. Al kardeşim beş pide.
Üç pide bir kilo tulumba.
İki pide iki kilo tulumba. Tamam.
Ya tövbe estağfurullah.
Üç tane pide.
Al kardeşim bir tane, tövbe estağfurullah.
Kardeş bari vereyim Allah Allah.
Erkek misin adam işte.
Mustafa yana çık yana.
Oğlum bu ne? Niye yedin pideyi? Ben ne vereceğim misafirlere? Onu geçtim, orucunu da bozmuşsun. Babam duymasın sakın.
Sorma anne ya, oruç olduğumu unutup yedim. Pide güzel kokuyordu, dayanamamışım. Babam duy- babama söylemezsem babam bir şey duymaz. Hem eniştem de pide alacak.
Tamam hadi geç, gözüm görmesin seni.
Bir saat sonra.
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
İyi ben.
Durun durun sen şimdi ne anlaş. Sabah ne oldu? Arabaya yaslandım duruyor. Bir tane polis geldi. Dedi park yeri yanlış. E dedim olabilir. Dedi yazarım. Yaz dedim. Ters ters bakışıyor. Dedi ne bakıyor? Dedim yasak mı? Bak arabamda bir şey daha bulurtma yazarım dedi. Elini korka karıştırma dedi. Arabada cam film var. Yazıyorum dedi. Yazmazsan adam değilsin dedi. Tam öyle gidiyor. Memur bey işini tam yaptı. Arabada abartı egzoz var. Ya sen manyak mısın dedi. Dedim manyağım. Yazıyorum dedi. Yaz. Tam işte böyle gidiyor. Bizim iş yerine servisi geldi. Tam servise biniyor. E araba dedi. E araba benim değil ki dedi. Eee memurlara yardımcı olmak lazım.
Durun bir, bizim otobüs şoförü arkadaşlar ne anlattı bugün?
Ne anlattı ya?
Geçen İzmir'den çıkmış, Karaman'a gidiyormuş. Arkasında yetmiş yaşında teyze. İkide bir üç dört badem verip duruyormuş. Bademler de ıslak nemliymiş. Bizim arkadaş da ya teyze bundan bir avuç ver de uzanmaktan kolum ağrıyor demiş. Teyze de evladım bu badem şekeri, ben bunun şekerini emiyorum, dişim olmadığından bademini sana veriyorum demiş.
Hadi oturun sofraya. Ezan okundu okunacak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
İki dakika sonra.
Yalnız bayağı iyi.
Fakat ne yedik be?
Kabul edelim, güzel yedik.
Şükür deyin şükür. Durun şu televizyona bas da bir hocayı dinleyelim.
Evet sevgili izleyiciler, programımızın soru cevap kısmına geldik efendim. Evet, varsa sorularımızı alalım. Buyur çocuk adam, sor bakalım.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hayırlı akşamlar çocuk adam, söyle bakalım.
Nasılsın?
Ellerinden öperim, sağ ol. Allah sen de bağışlasın.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
Ne tür korkuların var mesela? Neyden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
Kötü rüyalar görüyorsun. Ne gördün mesela rüyanda?
İki gün dinozor gördüm.
İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne sandın?
Gerçek.
Ha, gerçek sandın. Ama sen çok dinozor izliyorsun ya, doğru mu?
Sizi de izliyorum.
Ben de izliyorsun. Bir de ben dinozor değilim ki ya. <laughs>
Sizi sizi.
Ha, beni izliyorsun. Tamam, sizi izliyorum diyor. Dinozor izlemiyorum diyor. Ee, Allah seni bağışlasın. Dinozorların bir zararı olmaz. Allah seni kötü insanlara karşı korusun inşallah. Evet, çizgi filmleri biraz azaltalım. Tamam?
Tamam hocam.
Evet, sıradaki sorumuz. Buyurun.
Hocam, birimiz yemek yerse ikimizin de orucu bozulur mu?
La havle ve la kuvve. Yok, sadece yiyelim bozulur efendim.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet, sıradaki sorumuz. Buyurun.
Hocam ben orucumu unutup iki duble İskender, iki litre şalgam, bir tane künefe yemişim. Üzerine bir demlik çay içtim. Sonra kahveyle dondurma yemişim. Biraz şişkinlik hissedince de iki şişe sirkeli soda içtim. Orucum bozulmuş mudur?
Ya canım kardeşim, orucun bozulmaz da sen bana soruyu yanlış soruyorsun ya. Hocam ben bunları yediysem orucum değil de midem bozulmuş mudur diye sorman lazım ya. Evet, sıradaki sorumuz. Buyurun.
Hocam, elime krem sürsem orucum bozulur mu?
Geçtik. Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın efendim.
Aylara sultan, tüm telaşlar bir anda duyulur ezan. Hoş geldin bizlere güzel Ramazan. Gökyüzünde bir neşe, nurla cihan. Sevgi, rahmet, bereket, aylara sultan. Tüm telaşlar bir anda duyulur ezan. Hoş geldin bizlere güzel Ramazan. Dertlere derman olur, tutmayan pişman olur. Sonunda bayram olur, Güzel Ramazan. Dertlere derman olur, pişman pişman olur, sonunda bayram olur. Güzel Ramazan, güzel Ramazan.
Aman aman. Yar bana bir eğlence aman. Yıktık perdeyi eyledik viran. Koşup sahibine haber verelim hemen. İş bu perdenin aslı iki elledir. Biri Hacı Cavcav bendeniz. Karagöz'üm nerededir? Bu Karagöz'üm nerededir?
Hay cehennemin dibindedir.
Yar bana bir eğlence aman.
Hacı Cavcav defol şuradan.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kulaklarını çekerim oraya gelince.
Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kafana gelecek büyük bir tencere.
Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Ormandan mı geldi bizim ayı?
Karagöz dayı, Karagöz dayı.
Geldim geldim kabak suratlı.
Aman Karagöz'üm, hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk suda pişmiş bal kabı.
Aman yapma Karagöz'üm, akıllı ol, akıllı.
Fazla konuşma sivri sakallı.
Aman efendim, böyle deme yahu, çok ayıp, çok ayıp.
Param mı kayıp? Ne kayıp?
Ayıp değil efendim, ayıp, biraz kibar ol.
Niye kiraz olayım canım?
Yapma Karagöz'üm, geliversen karşıma, sen söylesen ben dinlesem, ben söylesem sen dinlesen.
Sen de benden bir dayak yesen.
Öyle deme Karagöz'üm yahu, sen hiç okula gitmedin mi?
Ne?
Sen hiç okula gitmedin mi?
Vallahi ben hiç kuyuya girmedim.
Kuyu değil efendim, okul okul. Yani mektep, hiç mektebe gitmedin mi?
Vallahi ben hiç merkebe binmedim ya.
Allah Allah! Yani Karagöz'üm, sen hiç mürekkep yalamadın mı?
Yaladım. Bizim merkebin suratını yaladım.
Onu demiyorum Karagöz'üm. Yani bir adam gelse sana nasılsınız, iyi misiniz derse sen ona ne dersin?
Sana ne derim?
Olmaz.
Bana ne derim?
Olmaz efendim, olmaz. Kibar olacaksın, kibar.
Allah Allah, tutturdu kiraz olacaksın diyor bana ya.
Neyse Karagöz'üm, dünden beri nasılsın, neler yapıyorsun?
Bulduğum her işi yapıyorum.
Aferin. Boş duranı kimse sevmez. Keşke okuma yazman da olsaydı, hiç işsiz kalmazdın.
Boş kaldıkça çalışıyorum ya.
Çok iyi. Neredesiniz?
Bizim evdeyiz.
Yani çalışmanın neresindesiniz demek istiyorum.
Çalışmanın içindeyiz Hacı Cavcav.
Allah iyiliğini versin. Sana nasıl anlatmalı? Ne çalışıyorsunuz?
Bilmiyor musun? İlkokul birinci sınıf kitaplarına çalışıyoruz.
Efendim, onu biliyorum. Haftalar evvel alfabeye başlamıştınız. Harfleri söktün mü?
Ben söktüm de hanım kaybolmasınlar diye tekrar yerlerine dikiyor.
Öyle değil. Yani harfleri artık tanıyor musun?
Tabii tanıyorum da birbirimizi görünce selamlaşıyoruz.
Senin bugün yine tersliğin üstünde.
Köftehor, seni görünce tersim dönüyor.
Pekala. Heceliyor musun?
Hay hay, geceliyorum.
Değil efendim. Yani yan yana gelen harflerin sesini verebiliyor musun?
Ben ses veriyorum, onlar da bir ağızdan şarkı söylüyorlar.
Sinirlenmemek için kendimi zor tutuyorum. Bana güzel cevaplar versen sana yardım edeceğim ama fırsat vermiyorsun ki.
Köftehor, yardım ettin de olmaz mı dedim.
Pekala, bizim alfabede kaç tane harf var?
Herkesin kendi alfabesi oluyorsa sizin alfabede kaç harf olduğunu ne bileyim.
Allah Allah! Yani Türk alfabesinde kaç harf var biliyor musun?
Onu bilmeyecek ne var?
Aferin, söyle bakalım.
Önce sen söyle ki kendin biliyor musun göreyim.
Canım bilmesem ben okuyup yazabilir miyim? Tabii yirmi dokuz harf var Karagöz'üm.
Aferin. Ben de öyle söyleyecektim Hacı Cavcav.
Neyse Karagöz'üm, duydum ki sen güreşe çıkmışsın. <laughs>
Bunda gülecek ne var? Güneşe de çıkarım, gölgeye de Hacı Cavcav.
Allah iyiliğini versin. Güneşe değil güreşe.
Öyle söylesene.
Hem de adamı bir güzel yenmişsin. Anlatsana bu iş nasıl oldu?
Nasıl olacak? Arkadaşlarla parkta otururken güreşten konuşuyorduk. Tanımadığım biri bana Karagöz ağa seni bir tutuşta yere vururum dedi.
Herhalde eski güreşçilerden. Sonra?
Sonrası beni tanıyanlar Karagöz yener, kalanlar yenemez diye atışmaya başladılar.
Aman Karagöz'üm, hastayım falan diye söylenip kabul etmeseydin. Adam bir yerini kırar.
Köftehor, benim bir şey söylememe fırsat bırakmadılar ki. Kendimi çayırın üstünde adamın karşısında buldum. Ceketimi, ayakkabılarımı da çıkardılar.
Desene zoraki güreş başladı. Hemen çift alsaydın.
Çiftlere dalıp kaçacağım ama ceket onlarda.
Yağlandınız mı yoksa?
Hay hay, ben motor yağı sürdüm, o da tereyağı. Birbirimizi yağlamaya başladık.
Canım yani yağlı güreş mi yapıyorsunuz?
Hayır, ballı güreş yapıyoruz.
Neyse efendim sonra?
Sonra adam beni çekerken ayağı kayıp yüzü koyun kapandı. Ben de üstüne düştüm.
Yaşa Karagöz'üm, önce sen puan aldın.
Önce ben soğan aldım, adam da gidip patates aldı.
Allah iyiliğini versin. Güreşten anlamadığın nasıl da belli oluyor. Adamı hiç bohçalamadın mı?
Bohçalayıp eve götürdüm. Ama işe yaramaz diye hanım istemedi. Çöpe attım.
Anlaşıldı. Adam seni yerden yere vurmuştur.
Hiç de değil. Bir ara üstüme çullandı da kaçmak için bir hamle yaptım. Adamı havaya kaldırmışım.
Aferin Karagöz'üm, vur yere.
Vuracağım ama adam havada kayboldu.
Allah Allah, o nasıl oluyor?
Nasıl olacak? Karşı evin damına fırlamış.
Aman Karagöz'üm, ne yaptın?
Ne yapayım? Ben de uyandım.
Allah iyiliğini versin, rüya mıydı anlattığın?
Rüyaydı tabii ya. Açıkta yatınca başıma güneş geçmiş.
Aman efendim, canım efendim. <laughs> Seninle anlaşıp konuşmak için bin düşünüp bir söylemek lazım. Söylediklerime hemen de neler bulup benzetiyorsun, neler uydurup yetiştiriyorsun.
Köfte or, benzettiklerimle uydurduklarım hoşuna gitmiyorsa başka arkadaş bul kendine.
Canım yalnız benim değil, bütün dünyanın hoşuna gidiyor ama bazen de insanın canını sıkıyorsun.
Beni rahat bırak da kendi yoluna git madem.
Ne demek efendim? Ne güzel beraberce konuşuyoruz işte. Şu mübarek Ramazan gününde bakıyorum da çok neşelisin.
Hiç sorma Hacı Cavcav. Öyle neşeliyim ki içimden seni güle oynaya bir güzel pataklamak geliyor.
Karagöz'üm bırak şimdi şakadan pataklama laflarını da yüzünde güller açıyor.
Haklısın. Yüzümde güller açıyor. Kulaklarım karanfil saçıyor. Burnumda menekşeler uçuşuyor.
Aman Karagöz'üm maşallah ne güzel şair gibi konuştun.
Hay hay, istersem Mahir gibi, istersem Karagöz gibi konuşurum.
Her neyse Ramazan'la aranız nasıl bakalım?
Çok iyiydi ama dün bozuştuk Hacı Cavcav.
Vah vah ne oldu da orucu bozdun canım?
Pataklarım ha, ne oruç bozması.
Efendim dün bozmuştuk demedin mi?
Köfte or, bakkal Ramazan'ı sormadın mı? Tam Ramazan başında veresiyeyi kesti de aramız bozuldu.
Allah iyiliğini versin. Ben o Ramazan'ı söylemiyorum. Yani oruçla iftarla aran nasıl?
Benim aram çok iyi de cüzdanımın arası yok.
<laughs> Aman Karagöz'üm, beni güldürmesen olmuyor. Ramazan'dan sonra sana iyi bir iş bulurum. Borçlarını da ödeyip rahat edersin.
Allah razı olsun Hacı Cavcav.
Cümlemizden efendim, insanlık öldü mü? Şurada yedi yüz küsür yıllık dostluğumuz var.
Aman birader, dostluk dedin de aklıma geldi. Bizi bu akşam iftara davet etsene.
Canım ben zaten davet edecektim ama sen iftara kendini zorla davet ettiriyorsun.
Pataklarım ha, sana yardım ediyorum.
Canım efendim, iftara gelmek için aramızda teklif mi var?
Aman ne iyi Hacı Cavcav.
Karagöz'üm ne vuruyorsun?
Öyleyse sahura da davet etsene.
Efendim vurmaya ne lüzum var? Sahura da buyurun.
Hangi iftara, hangi sahura buyuralım Hacı Cavcav?
İkisine de istediğiniz zaman buyurun.
Köftehor, dün akşam yatakları da sırtlanıp geldik ama evde yoktunuz.
Şey Karagöz'üm, biz de iftara davetliydik ama haber verseydiniz gitmezdik.
Öyleyse her akşam evde durun.
Canım öyle şey olur mu?
Pataklarım ha! Başka yere davetli olsak bile oradan çıkınca size yine geliriz.
Karagöz'üm her akşam beklenir mi?
Beklemezseniz bizim iftar payımızı her gün gönderin.
Eh bu daha iyi. Şey iyi de dün akşam yataklarınıza neden geldiniz anlayamadım.
Köftehor, sahura da kalacaktık. O saatten sonra eve gidecek halimiz yok ya. Yatak sırtımızda yollarda mı uyuyalım?
<laughs> İyi o halde Karagöz'üm. Akşam iftara tüm ailenle bize bekliyorum.
O zaman bütün sülaleye haber veriyorum. Vıy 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 vıy.
Efendim bir rivayeti hikaye mecmua köşesine ilişir. İliştikçe söylenir, söylendikçe dinlenir. Dinlendikçe dillenir. Sakiye sohbet kalmazmış baki. Baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Efendim, sürçülisan ettiysek affola, kalın sağlıcakla.
Programımız burada sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.